Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan ve her şeye gücü yeten, kadir olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren Yüce Allah'ım! Ellerimizi yüce dergahına açtık, yalvarıyoruz. Bize acı, bize merhamet et. Bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün hatalarımızdan ve günahlarımızdan dolayı çok pişmanız. Ey yüce Rabbim, sen sonsuz merhamet sahibisin. Bütün günahlarımıza merhamet et, bizi bağışla. Sen bizi bağışlamaz isen bizim halimiz nice olur. Ya Rahim, Ya Rahman isimlerin hürmetine bize merhamet eyle. Ey her şeyin sahibi olan, bir ve tek olan Allah'ım, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi Ya Hafız ismin hürmetine muhafaza eyle Allah'ım. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını sen daha iyi biliyorsun. Sıkıntılarımızı ve bütün dertlerimizi gider Allah'ım. Bize sonsuz hazinenden maddi ve manevi bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Kalbimizi huzura eriştir. Her türlü sıkıntı ve darlıktan bizi koru. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne tür geçim sıkıntısı varsa sen daha iyi biliyorsun. Allah'ım, bize El Fettah ve El Rezzak ismin hürmetine bol bereketli rızık kapıları aç. Bizi kendinden başkasına asla muhtaç etme. Biz ancak sana dua eder, senden yardım diler ve ancak sana ibadet ederiz. Allah'ım, şeytanın ve nefsin her türlü vesveselerinden sana sığınıyoruz. Bizi her türlü görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, doğal afetlerden muhafaza eyle. Nefsimizi ıslah eyle. Harama düşmekten sana sığınırız. Sen bize merhametinle muamele eyle. Allah'ım, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı kolaylaştır. Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi nasip eyle. Ümmet olarak Peygamberimizin yolunda gitmeyi ve onun sancağı altında bir olmayı nasip eyle. Ey her şeye hükmeden, hakim olan Yüce Rabbim! Kalplerimizi dinin İslam üzerine sabit kıl. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy.
Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin de nefretini kalbimize koy. Bizi razı olduğun kullarından eyle Allah'ım. Rahmeti ve bereketi sonsuz olan Yüce Rabbim, aileler arasına sevgi, ülfet ve merhamet ihsan eyle. Küs olanların kalbine inşirah ve muhabbet ver. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle. Anne ve babamıza hayırlı evlat olmayı bize nasip eyle. Yaşlı olanlarımıza hakkıyla hizmet etmeyi nasip eyle. Ailelerimizi, evlatlarımızı her türlü fitne ve fesattan koru Allah'ım. Ey Rabbim, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, eli kolu dökülür derecede takatsizlikten, kasvetten, gafletten, zilletten, azlıktan, meskenetten sana sığınırım. Fakirlikten, küfürden, fısktan, şekavetten, nifaktan, yaptığını insanların duyması ve med etmeleri için yapmaktan, riyadan sana sığınırım. Sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten, cüzzamdan, abraslıktan ve kötü hastalıklardan da sana sığınırım. Allah'ım, doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi bizleri de günah ve hatalarımızdan uzaklaştır. Ya Rabbi, bizi sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih imanla, davranış ve ibadetlerimizi ihlas ile zinetlendir. Bizi ilim, irfan, hizmet ve faziletler ile şereflendir. Bizleri Allah ve Resulünün razı olduğu hidayet yolundan ayırma. Bizi razı olduğun kullar zümresine sevdiklerimizle beraber ilhak eyle. Allah'ım, bu aciz, bu cahil kulun nasıl dua edeceğini bilmez. Gönlünden geçenleri dile getiremez. Sen ki her şeyi gören, her şeyi duyan ve bilen Allah'ım, bu aciz kulunun dile getiremediklerini kabul et, gerçekleştir. En güzel dua eden kullarının dualarıyla bir tut. Benim gibi dua etmeyi beceremiyorum diyenler varsa onların da kalplerinden geçenleri dua olarak kabul eyle. Rahman ve Rahim olan duaları kabul eden Allah'ım, bize imanı sevdir, kalplerimizde onu süsle, küfrü, fıskı kötü göster. Bizi rüşt sahiplerinden kıl. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin, beni de affet. Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ver, bizi cehennem azabından koru. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım Bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım, yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım beni ve neslimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Allah'ım sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildiklerinle amel etmemizi nasip eyle. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle. Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Allah'ım kabir azabından, kalbin vesvesesinden, işlerin dağınıklığından sana sığınırım. Allah'ım sağlığın hastalığa çevrilmesinden, birdenbire gelip çatacak azabından ve bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım dualarımın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımı affet. Ya ilahi, bu toprakları vatan kıldığımız günden bugüne kelimetullah uğruna can veren bütün şehitlerimize, gazilerimize merhametinle muamele eyle. Onların makamlarını âli eyle. Allah'ım millet olarak bizlere şehitlerimizin aziz hatırasını milletimizin ruh ve gönül dünyasında yaşatmayı nasip eyle. Bizleri onların uğruna canlarını verdikleri yüce değerlere hakkıyla sahip çıkan bu kutsal emanetin sorumluluğunu yerine getiren kullarından eyle. Alem-i İslam'ı cehalet, tefrika ve fakirlik hastalığından kurtar. Ümmeti Muhammed'i yeniden aziz bir ümmet eyle. Bizlere adaleti ayakta tutan bir ümmet olmayı nasip eyle. Ya Rabbi, kırık kalpleri onarmayı, yaralı gönülleri imar etmeyi, haset, kin ve nefretten uzak durabilmeyi, aramızda sevgi, merhamet ve kardeşlik köprüleri kurabilmeyi lütfeyle. Sen ibadet ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.